Teknosa, Teknosa.
Merhaba arkadaşlar, bugün Samsung TabPro S modelinin incelemesiyle karşınızdayız. Gerçekten başarılı bir ikisi bir arada cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Hemen cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak işlemci olarak Intel Core M altı Y otuz adlı işlemciyi kullanıyor. Yani Core M serisinin yeni işlemcilerinden birini kullanıyor. Ekran kısmına gelecek olursak on iki inçlik iki bin yüz altmışa bin dört yüz kırk piksellik bir ekran kullanıyor. Tabii ki Super AMOLED bir ekran kullandığını söyleyelim. Depolama kısmında yüz yirmi sekiz gigabayt S S D kullanan cihaz beş bin iki yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Son olarak cihazın klavye hariç ağırlığından bahsedecek olursak altı yüz doksan üç gramlık bir ağırlığı var ama kutusundan klavye ile beraber geldiğinde söyleyelim, hani klavye sayesinde ikisi bir arada bir cihaza dönüşüyor. Cihazın tasarım özelliklerine bakacak olursak cihaz altı nokta üç milimetre kalınlığında gerçekten ince bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Sağ tarafında kulaklık ve Type-C girişimiz bulunurken cihazın üst tarafında ses açma kısmı ve güç tuşu bulunuyor. Sol kısımda ise Windows butonu bulunuyor. Cihazın alt kısmında ise klavyeye bağlanan bir bağlantı var. Cihazın herhangi bir başka girişi veya çıkışı bulunmuyor. Aslında bu da cihazın hani kompakt kalmasını sağlamış ince bir cihaz olarak karşınıza çıkıyor. Gayet performanslı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Klavyesi gayet kullanışlı. Touchpad'i de gerçekten küçük boyutuna rağmen oldukça başarılı çalışıyor. beş bin iki yüz miliamperlik bataryası var demiştik. Yaklaşık on saate varan bir kullanım sunuyor. Bu da gerçekten başarılı. Evet arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Başka bir incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teknosa, Teknosa.